Hiç süpermarket reyonunda bir ürün aldınız mı? Çin malı ucuz bir ürün ve merak ediyorsanız gerçekten güvenli mi? Eğer öyleyse yalnız değilsiniz. Önümüzdeki birkaç dakikada Çin'den 10 ürünü inceleyeceğiz. Zararsız gibi görünse de gizlice sağlığınız, hatta hayatınız için büyük risk oluşturabilir. Gerçek tıbbi vakaları inceleyeceğiz, araştırma destekli verileri paylaşacağız ve üstelik sizi ve sevdiklerinizi güvende tutacak bazı pratik ipuçları da vereceğiz. En az riskliden başlayarak en tehlikeliye doğru bir geri sayım gibi organize ediyoruz. Sonuna kadar takipte kalın çünkü son birkaç makale sizi gerçekten şaşırtabilir. Ve eğer herhangi bir zamanda bu bilgiyi değerli bulursanız lütfen beğen butonuna basın ve kanala abone olun. Katılımınız daha fazla insanın hayat kurtarabilecek bilgileri keşfetmesine yardımcı olacak. Kendinizi nasıl koruyacağınızı öğrenmeye hazır mısınız? Adi başlayalım. İpucu 10. Çin'den asla çay satın almayın. Sıcak bir fincan çay ne kadar rahatlatıcı olabilir, değil mi? Ancak ucuz Çin çayları bazen gizli tehlikelerle dolu olabiliyor. Tadı harika olabilir ama asıl endişe verici olan tadamadığınız şey pestisitler ve ağır metaller. Öne çıkan çalışma, Greenpeace 2013 yılında 18 Çin çayını analiz etti ve 12'sinin güvenlik sınırlarını aşan pestisit seviyeleri içerdiğini tespit etti. Hatta bazılarında birçok ülkede yasak olan DDT bile vardı, kurşun ve kadmiyum gibi ağır metallerle birlikte. Neden önemlidir? Zamanla karaciğer ve böbreklerde pestisitler ve ağır metaller birikebilir, toksinleri filtreleme yeteneğini azaltır. Bu durum kronik yorgunluğa, mide ağrısına ve ciddi vakalarda ise karaciğer yağlanması veya böbrek yetmezliği. Gerçek vaka. 2020 yılında Chicago'dan doktor Robert Clark 46 yaşında bir adamı tedavi etti. Yüksek kurşun seviyeleri ve bozulmuş karaciğer fonksiyonları ile 5 yıldır her gün ucuz Çin çayı içme alışkanlığı yavaş yavaş sistemini zehirlemeye başlamıştı. Güvende kalmak için neler yapmalısınız? Birinci menşeini kontrol edin. Japonya, Hindistan veya Sri Lanka'dan gelen çayları düşünün. Sıkı kalite standartlarıyla tanınırlar. İkinci sertifikalara bakın. USDA Organik gibi etiketler veya Rainforest Alliance, zararlı kimyasalların daha az olmasını sağlamaya yardımcı olur.
Üçüncü, gerçek olamayacak kadar iyi fiyatlardan kaçının. Yüksek kaliteli çaylar genellikle biraz daha pahalıdır. Dördüncü, çay yapraklarını seçin. Çay poşetleri genellikle düşük kaliteli yapraklar kullanır. Beşinci, hızlı durulama yöntemi. Bir infüzyon hazırlayın. Bu infüzyonu atıp pestisit kalıntılarını azaltmak için yenisini hazırlayın. Sana bir sorum var. Şüpheli Çin çay markalarıyla ilgili herhangi bir deneyiminiz oldu mu? Yorumlarda bize bildirin. İpucu 9. Asla Çin malı kuru yemiş satın almayın. Mağaza raflarındaki parlak turuncu, ışıldayan kuru kayısıları veya kuru üzümleri hayal edin. Çok cazip değil mi? Ancak bazen o parlaklık, faydadan çok zarar getiren kimyasal işlemlerin ve koruyucu maddelerin bir işareti olabilir. Ana suçlu, kükürt dioksit. Bu kimyasal fındıkların renklerini korumasına yardımcı olur, ancak astım ataklarına, şiddetli öksürük ataklarına neden olabilir veya hassas kişilerde tehlikeli alerjik reaksiyonlara bile yol açabilir. EFSA raporu, 2012 yılında Avrupa Gıda Güvenliği Otoritesi tarafından yapılan bir araştırma, bir parti kayısıda Çin kurutulmuş balığında kükürt dioksit oranı güvenli sınırın 3 katı kadar çıktı. Tıbbi vaka. Bostonlu 38 yaşındaki bir kadın ciddi solunum güçlüğüyle acil servise kaldırıldı ve Çin'den gelen kimyasal işlem görmüş kurutulmuş şeftalileri yedikten sonra oluşan karın ağrısı. Laboratuvar sonuçları meyvede yüksek oranda kükürt dioksit bulunduğunu gösterdi. Kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? Birinci menşei ülke. Türkiye ve ABD'de fındık üretimi konusunda daha sıkı düzenlemeler bulunmaktadır. İkinci görünümünü kontrol edin. Çok parlak veya canlı renkli meyveler genellikle bir uyarı işaretidir. Üçüncü etiketleri okuyun. Kükürt dioksit veya sülfit görürseniz iki kere düşünün. Dördüncü, iyice durulayın. Fındıkları 10-15 dakika suda bekletip kalıntılarından arındırın. Beşinci yeşile yönelin. Yeşil seçenekler sert kimyasalları ortadan kaldırır. Sana bir sorum var. Kuru yemiş etiketlerinde sülfit olup olmadığını kontrol ediyor musunuz? Yoksa bunu ilk kez mi duyuyorsunuz? Aşağıya yorum bırakın. İpucu 8. Asla Çin'den bal satın almayın. Balın doğanın mükemmel tatlandırıcısı olduğu düşünülüyor. Saf, sağlıklı ve sağlık açısından birçok faydası var. Ancak bazı Çin balı markalarının karanlık bir tarafı da var. Yaygın sorunlar. 1. Sahte tatlandırıcılar maliyeti düşürmek için sıklıkla mısır şurubu ve şeker eklenir. İkinci, kimyasal aromalar gerçek balın tadını taklit etmek için kullanılırlar.
Üçüncü, yasaklı antibiyotikler. Çin balında kloramfenikol gibi ciddi sağlık riskleri, örneğin aplastik anemi oluşturan maddeler bulunabilir. Dördüncü, ağır metaller, kurşun ve cıva vücutta birikerek uzun vadede hasara yol açabilir. Johns Hopkins çalışması, test edilen ithal balların yaklaşık %20'sinde antibiyotik veya ağır metal kalıntıları bulundu. Gerçek vaka, Minnesota'lı 50 yaşındaki bir adam devam eden halsizlik ve baş dönmesi şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. Yapılan tetkiklerde kadının yıllardır tükettiği Çin balından kaynaklı kurşun zehirlenmesi yaşadığı ortaya çıktı. Bazı organlarda oluşan hasarlar geri döndürülemez nitelikteydi. Güvende kalmak için neler yapmalısınız? Birinci, yerel ürünler satın alın. Yerel arılıklar genellikle saf bal üretir, daha sıkı denetimlere tabi olan. İkinci, sertifikalara bakın. True Source Honey gibi etiketler orijinalliği teyit eder. Üçüncü, su testi yapın. Gerçek bal suda yavaşça çözünür. Sahte olanı ise çabuk karışır. Hiç bal testini denediniz mi? Deneyimlerinizi aşağıda paylaşın. İpucu 7. Çin'de üretilen zeytinyağını asla satın almayın. Zeytinyağı, pratikte sağlıklı bir yaşam tarzının eş anlamlısıdır. Ama Çin'de düşük maliyetle üretildiğinde gerçekte elde ettiğiniz zeytinyağı gerçek sızma zeytinyağından çok uzak olabilir. Tipik sorunlar: birinci, daha ucuz yağlarla seyreltilmiş, maliyeti düşürmek için soya veya kanola yağı eklenebilir. 2. İkinci, kimyasal tatlandırıcılar ve renklendiriciler. Bunlar gerçek zeytinyağının tadını veya görünümünü taklit etmek için kullanılır. Üçüncü, zehirli çözücüler. Bunlar bazen ekstraksiyon sürecinde kullanılır ve zararlı kalıntılar bırakır. ABD Ulusal Beslenme ve Sağlık Laboratuvarı'ndan gelen rapor, Çin'den gelen sızma zeytinyağının yaklaşık %70'i gerçek standardı karşılamıyordu. Gerçek vaka, New York'ta gastroenterolog olan doktor Elizabeth Hart, 42 yaşındaki bir adamı tedavi etti. Çin zeytinyağının uzun süre kullanımı sonucu toksik hepatit hastalığına yakalanan kişi, iyileşmek için detoks ve aylarca süren özel bir diyet gerekiyordu. Kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? Birinci, geleneksel bölgelerden satın alın. İspanya, İtalya veya Yunanistan daha sıkı kalite kontrolleriyle bilinir. İkinci, etiketleri kontrol edin. Orijinalliği garanti eden DOP veya IGP gibi sertifikaları arayın.
Üçüncü, rengini ve aromasını değerlendirin. Gerçek sızma zeytinyağının taze bir aroması vardır ve meyvemsi, yeşilimsi ile altın sarısı arasında değişen renkte. Dördüncü, indirimli yağlardan kaçının. Aşırı düşük fiyatlar çoğu zaman sahte yağların varlığının göstergesidir. Açık tartışma, hiç size garip gelen bir zeytinyağı denediniz mi? Farkı nasıl gördüğünüzü yorumlarda bizimle paylaşın. İpucu 6. Çin'de üretilen konserve gıdaları asla satın almayın. Konserve sebzeler, meyveler veya balıklar da işinize yarayabilir. Ancak Çin konserve ürünleri gizli tehlikeler barındırabilir, yüksek sodyum içeriğinin ötesine geçerler. Ana endişe, bisfenol A, B, P, A. Genellikle metal kutuların korozyonunu önlemek amacıyla kaplamada kullanılır. Harvard araştırması, BPA'nın kısa süreli tüketimi bile vücuttaki BPA seviyesini %70 oranında artırabiliyor. Hormonal dengesizlik, kısırlık ve hatta meme ve prostat kanseri riskinin artmasıyla ilişkilendiriliyor. Diğer sorunlar, yüksek tuz ve koruyucu madde içeriği. ABD Ulusal Kalp, Akciğer ve Kan Enstitüsü artan ölüm oranları konusunda uyarıyor. Bu yüksek sodyumlu ürünlerin hipertansiyon riskini artırdığını düşünüyor. Gerçek vaka. 2020 yılında Chicago'dan 54 yaşında bir adam kronik baş ağrısı şikayetiyle başvurdu ve hormonal dengesizliklerin BPA yüklü Çin konserve sebzelerinden kaynaklandığı ortaya çıktı. Bu ürünleri bıraktıktan sonra semptomlarında iyileşme oldu. Ancak iyileşme süreci uzun sürdü. Güvende kalmak için neler yapmalısınız? Birinci menşeini kontrol edin. BPA'nın daha sıkı bir şekilde düzenlendiği ABD, Kanada veya AB'den gelen markaları tercih edin. İkinci, BPA içermez ifadesini arayın. Birçok şirket artık ürünlerinin üzerinde BPA içermediğini açıkça belirtiyor. Üçüncü, sodyum seviyelerine dikkat edin. Tek bir porsiyonda 400 miligramdan fazla sodyum varsa diğer seçenekleri değerlendirin. Dördüncü, taze veya dondurulmuş ürünleri tercih edin. Genellikle daha az katkı maddesi içerirler ve daha fazla besin maddesini korurlar. Sormak: BPA içermeyen konservelere veya taze ürünlere mi geçtiniz? Düşüncelerinizi aşağıda paylaşın. İpucu 5. Asla Çin'de üretilen sarımsakları satın almayın. Sarımsak, yoğun lezzeti ve sağlık açısından faydaları nedeniyle sayısız tarifin temel malzemelerinden biridir. Ne yazık ki dünya pazarının %70'inden fazlasına hakim olan Çin sarımsağı, kimyasal ağartıcı ve diğer istenmeyen sürprizler içerebilir. Neden çamaşır suyu?
Sarımsağa daha beyaz, daha çekici bir görünüm kazandırmak için üreticiler bazen kükürt dioksit kullanırlar. Bu, mukoza zaralarının tahriş olmasına neden olabilir. Düzenli tüketildiğinde baş ağrısı ve sindirim sorunlarına iyi gelir. ABD Ulusal Toksikoloji Enstitüsü'nün bulguları, test edilen Çin sarımsaklarının yaklaşık %15'inde güvenli limitlerin üzerinde kimyasal kalıntı bulundu. Uzun süreli maruz kalma, bağışıklık sistemini zayıflatabilir ve kronik iltihabi hastalıkları tetikleyebilir. Gerçek vaka, 2018 yılında San Diego'dan 39 yaşındaki bir adam kronik boğaz tahrişi yaşadı ve sürekli mide ağrısı. Doktorlar bunun sebebinin her gün yediği kimyasal işlem görmüş Çin sarımsağı olduğunu söyledi. Kimyasal içermeyen yerel sarımsağa geçince semptomlar ortadan kalktı. Kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? Birinci yerel veya organik ürünleri seçin. Amerika Birleşik Devletleri'nde yetiştirilen sarımsak, daha az mükemmel bir görünüme sahip olsa da genellikle sert kimyasallardan arındırılmıştır. İkinci koklama testi, bir karanfili soyun ve koklayın. Güçlü veya kimyasal bir koku, ağartıcı işleminin göstergesi olabilir. Üçüncü, kendi sarımsaklarınızı yetiştirin. Eğer yeriniz varsa ev yapımı sarımsak, saflığı garantilemenin harika ve eğlenceli bir yoludur. Açık soru, düzenli olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde üretilmiş sarımsak mı arıyorsunuz? Yorumlarda bize bildirin. İpucu 4, asla Çin'de üretilen pirinci satın almayın. Pirinç dünya çapında temel bir gıda maddesidir. Ancak bazılarında kadmiyum kirliliği vardır. Çin pirinci bu sevilen yiyeceği çok ciddi bir sağlık tehdidine dönüştürebilir. Toksin, kadmiyum, birinci endüstriyel kirlilik yoluyla toprağa karışır. İkinci pirinç taneleri tarafından emilir ve işlendikten sonra bile kalır. 2013 çalışması, Ulusal Gıda Güvenliği Enstitüsü. Çin'in Guangdong eyaletinde analiz edilen pirincin yaklaşık %40'ı güvenlik sınırlarını aşan kadmiyum seviyeleri vardı. Sağlık sonuçları, böbrek hasarı, kronik maruziyet böbrek yetmezliğine neden olabilir. Kemik yoğunluğunun azalması, kadmiyum kemikleri zayıflatır, bu da kırık riskini artırır. Kanser riski, akciğer ve prostat kanseri riskinin artmasıyla ilişkilidir.
Gerçek vaka. 2019 yılında Boston'da 51 yaşındaki bir adamın kadmiyum seviyesi güvenli sınırın 2 katıydı. Ucuz Çin pirincinden oluşan günlük beslenmesi böbreklerinde geri dönüşü olmayan hasara yol açtı. Kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? Birinci menşeini kontrol edin. Japonya, Hindistan veya Tayland gibi ülkeler daha sıkı tarım yönetmelikleri uygulamaktadır. İkinci, organik ürünler satın alın. Kadmiyum içerebilecek kimyasal gübreler kullanılmadan yetiştirilen ürünler. Üçüncü, durulayın ve suda bekletin. Derinlerdeki toksinleri temizlemese de derinlemesine bir yıkama yüzeydeki kirleticileri azaltabilir. Sormak, pirinci pişirmeden önce birkaç kez yıkıyor musunuz? Eğer bu rutininizin bir parçasıysa yorumlarda bize bildirin. İpucu 3. Çin'de üretilen deniz ürünlerini asla satın almayın. İzgara karideslerden sulu balık filetolarına kadar deniz ürünleri genellikle sağlıklı, düşük yağlı bir protein kaynağıdır. Ancak Çin'de aşırı kalabalık balık çiftlikleri ve kirli sular, kirli karides ve balıklara yol açabilir. Yaygın kirleticiler, birinci hormonlar ve antibiyotikler, hızlı büyümeyi teşvik etmek için kullanılırlar. İkinci ağır metaller, cıva, kurşun ve kadmiyum sızabilir, suda birikir ve kabuklu deniz hayvanlarının dokularında birikirler. Üçüncü yasaklı antibiyotikler, kloramfenikol sıklıkla bulunur. Bu da alerji, karaciğer hasarı ve antibiyotik direnci riskini artırır. Ulusal Balıkçılık ve Beslenme Enstitüsü'nün çalışması, Çin'de test edilen balıkların %40'ında ABD ve ABD yasaklı antibiyotik izlerine rastlandı. Gerçek vaka. Los Angeles'ta 2020, 36 yaşındaki bir kadın yüksek cıva seviyelerine maruz kaldı, sık sık ucuz dondurulmuş Çin karidesi yemekten. Aylarca tedavi gerekti ve bazı sinir hasarları kalıcı oldu. Kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? Birinci etiketleri kontrol edin. Norveç, İzlanda veya Kanada gibi temiz ve düzenlenmiş sulardan gelen ürünleri tercih edin. İkinci ASC sertifikasını arayın. Bu, güvenli ve kontrollü koşullar altında yetiştirildiğini gösterir. Üçüncü, yerel ürünleri satın alın. Taze veya dondurulmuş yerel deniz ürünleri genellikle daha güvenli ve lezzetlidir.